Final başladı. Allianz Arena'da Chelsea başladı. Robben. Müller! Top ağlarda gol! Gol Müller! Müller atıyor golü. Müller! Genç Müller Bayern'in golünü atıyor. Mata kullandı, bir kafa. Gol! Gol, Chelsea attı golü. Drogba! Bu maç bitmedi diyor. Drogba attı golü. Drogba! Bayern bir, Chelsea bir. doksan dakika bitti. Hemen yanında Ribery. Ribery penaltı. Drogba. Hakem penaltıyı verdi. Allianz Arena'da Bayern penaltıyı kullanıyor. Robben Cech kurtardı. Cech kurtardı. Neler oluyor neler. Cech kurtardı. Lahm ceza sahası içi. Ortaya doğru dışarıya. Dışarıya gidiyor top. Oliç, Van Buyten. Avrupa'nın en büyüğü penaltılarla belli olacak. Cech şöyle durdu, ellerini açtı. Oliç geldi. Oliç Cech kurtardı. Cech kurtardı. Neuer kalesinde. Ashley Cole. Çok güzel gördü köşeyi. Cech kalesinde. Schweinsteiger direkt Cech. Direkt ve Cech. Çok kritik bir ana gidiyoruz. Drogba. Topun üzerine geliyor. Drogba! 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 Tarih tekerrür etmiyor. Chelsea Avrupa şampiyonu. Şampiyon Chelsea. Avrupa'nın en büyüğü Chelsea. Münih'te kupayı alıyor.